Herkese selamlar. Bugün yine güzel bir pazar gününden müthiş bir yemek yapacağız. Şimdi şöyle lavaşları doğrayacağım. Tavuğu da doğradım. Tüm tavuktan parçaladım. Bunu ilk baş şöyle bir doğrayayım. Bunu da ta Van'dan getirmiştik. Bayağıdır dolapta duruyordu. Değerlendirelim istedik. Güzel bir tavuklu iskender yapacağız. Bunların hepsini doğradık. Bunlarla birlikte pişireceğim. Zaten çok zor bir şey değil yani. Ben diğer yere geçiyorum pişirmeye. Bunların altlarını yaktım. Küçük yerde tavuğu pişireceğim. Büyük yerde de ekmekleri pişireceğiz. Tavukları atıyorum. Pişmeye başlasın. Ekmekleri de atıyorum. Şimdi bir yandan tavuğumuz pişiyor. Diğer yandan ekmeklerimiz de kızarıyor. Bunu tekrar tereyağıyla buluşturacağız. Yumuşaması için. İyice böyle çıtır çıtır olacak. Sonrasında sosunu da yapacağız. Tereyağını da açtım. Şimdi tavuğa biraz baharat atacağım. Sade olduğu zaman ben tavuk da sevmiyorum çünkü. Biraz toz biber atıyorum. Tuzunu da atayım.
Bir yandan tereyağının altını açtım. Erimeye başladı. Çünkü bununla buluşturacağım. Tereyağının altını kapatıyorum. Tavuğa biraz karabiber de atıyorum. Biraz da kekik atıyorum. Son olarak da biraz kimyon atıyorum. Başka da bir şey atmayacağım. Siz kekik sevmiyorsanız kekik atmayın. Kimyon sevmiyorsanız atmayın. Veya kimyon çok seviyorsanız fazla atın. Bu size kalmış bir şey yani. Hani ben böyle yemek tarifi işte bir kaşık, bir yemek kaşığı işte pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber diyemem yani. Herkes kendi keyfine göre istediğini yapsın. Ama yalnız var ya, kekiğin kokusu öyle bir geliyor ki şu an. Mükemmel yani. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan hop tereyağı alıyoruz. Ekmeklere döküyorum.
Ben bunun altını kapatıyorum. İşlem bitti yani. Bunun üstüne bir de salçalı sos yapacağım. Of, ekmekler müthiş gözüküyor ya. Şimdi hemen hemen tavuğumuz da pişti. Ben tavuğun da altını kapatıyorum. Şimdi sadece salça sos yapacağız. Ekstradan yine tereyağı kızartacağız. Ondan sonra da sunuma geçeceğiz. Şimdi bununla işimiz bittiği için bunu buraya çekiyorum. Bunun içine hemen birazcık yağ, sıvı yağ, şu bir kaşık falan da 1,5 kaşık da şey koyuyorum. Salça. Hemen altını açıyorum. Sulandırıyorum bunu da. Yarım su bardağı falan da su koydum. Bakın bu da kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum. Şu an hepsi tamam yani. Bir tek tereyağı kaldı. Onu da en son yapacağım. Şimdi hepsini birleştirmeye geçiyorum. Bunun içine de tereyağı koydum. Toz biber attım. Şimdi hemen bunu da pişiriyorum. En son kullanacağım bunu. Şimdi buna yoğurt ekledim. Ekmeğe de koyuyorum. Yaptığımız salçayı da ekliyorum.
Tavukları da ekliyorum. Son olarak tereyağı da ekliyorum. Hatta biraz şu şeyin üstüne de ekleyeyim. Yoğurdun, of. Evet, tamamen hazır. Şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Çok güzel gözüküyor harbiden. Abi ben bu işi biliyorum ya. Harbiden. Ben açacağım yani, bir mekan bir şey açacağım. Harbiden çok güzel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.